Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Türkiye'nin en popüler online casino platformlarından biri olan yedi Slots'ta oynanan heyecan verici slot oyunlarını inceleyeceğiz. Aynı zamanda Hititbet slot oyunları, özel tasarımlı en iyi slot koleksiyonu başlığı altında en kazançlı oyunlara nasıl ulaşabileceğinizi, hangi stratejilerle kazanç şansınızı artırabileceğinizi detaylı şekilde konuşacağız. Slot oyunları ilk bakışta tamamen şansa dayalı gibi görünse de, işin içinde doğru taktikler ve stratejik kararlar yer aldığında, gerçekten yüksek kazançlar elde etmek mümkündür. Bu videoda sadece oyunu değil, oyunu kazanca dönüştürmenin yollarını da sizlerle paylaşacağım. yedi Slots platformu, hem tasarımıyla hem de sunduğu geniş oyun yelpazesiyle oyunculara kaliteli bir deneyim sunuyor. Özellikle Hititbet markasına özel olarak hazırlanan slot oyunları, görsel detayları, animasyonları ve yüksek ödeme potansiyeliyle dikkat çekiyor. Eğer siz de bu özel tasarımlı slot koleksiyonunu denemek isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak doğrudan oyuna geçiş yapabilirsiniz. Şimdi, kazanmak için bilmeniz gereken bazı temel stratejilerden bahsedelim. İlk olarak, her slot oyununun bir volatilite seviyesi ve R T P, Return to Player, oranı vardır. Düşük volatilite oyunlar sık ama küçük kazançlar sağlarken, yüksek volatilite oyunlar daha az ama büyük kazançlar sunar. Oyuncunun hedefi neyse, bu seçim çok önemlidir. yedi Slots'ta oyun açıklamaları oldukça net olduğu için, hangi oyunun size uygun olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. İkinci önemli strateji ise bahis yönetimidir. Oyuna başlamadan önce kendinize bir bütçe belirlemeniz gerekir. Bu bütçe doğrultusunda hareket ettiğiniz sürece, oyundan keyif alırken aynı zamanda kontrollü bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Küçük bahislerle başlayıp oyunun dinamiklerini çözmek, ardından kazancınızı gördüğünüzde bahis miktarını artırmak oldukça etkili bir yöntemdir. Bunun yanında yedi Slots'un sunduğu özel bonuslar ve promosyonları da değerlendirmelisiniz. Hoş geldin bonusları, ücretsiz dönüşler ve sadakat ödülleri gibi kampanyalar, oyuncuların kazançlarını ciddi şekilde artırabilir. Özellikle ilk kez giriş yapacak izleyiciler için aşağıdaki linkten kaydolduğunuzda bu fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmanın bir diğer anahtarı ise sabır ve disiplin. Oyunda kayıplar yaşadığınızda hemen daha büyük bahislerle telafi etmeye çalışmak, genellikle daha fazla kayıpla sonuçlanır. Bunun yerine belirli bir kazanma ya da kaybetme limitine ulaştığınızda mola vermek veya oyunu bırakmak daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Bu disiplini koruyarak uzun vadede başarılı olabilirsiniz. Ayrıca yedi Slots'ta yer alan otomatik oynatma özelliği sayesinde belirli sayıda dönüş için oyunu otomatik olarak oynatabilir. Bu sırada istatistikleri izleyerek hangi aralıklarda kazançların geldiğini analiz edebilirsiniz.
Bu veri, sonraki oyunlarınızda strateji geliştirmenize yardımcı olur. Eğer siz de bu anlatılan stratejileri gerçek bir deneyime dönüştürmek isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyuna başlayabilirsiniz. yedi Slots'un sunduğu Hititbet slot oyunları sadece eğlence değil, aynı zamanda planlı ve dikkatli oynandığında ciddi kazançlar da sunar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her hafta yeni stratejiler, oyun incelemeleri ve kazanç rehberleriyle karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar ve yüksek kazançlar dilerim. Şimdi oyunu denemek için bağlantıya tıklayabilir. Bu özel koleksiyonla kazanmaya başlayabilirsiniz.